Herkese selamlar, Free Fire kaldığımız yerden devam ediyoruz. Arkadaşlar deve cücede çıtayı yükselttim. Yerine geç, aklını al. Önüme gelince sanki podyumda yürüyorsunuz ya. Videoda hepiniz gözüküyorsunuz zaten. Bir değişiklik yaptım. Ee, tersten yapacağım. Cüce dediğimde deve yapacaklar, deve dediğimde cüce yapacaklar arkadaşlar. Bayağı zorlaştırdım. Ee, hızlı bir şekilde başlıyorum arkadaşlar. Ee, şu soldaki arkadaşlar biraz yaklaşırsanız. Evet, başlıyorum. Deve. Kanka neden kaçıyorsun onu anlamadım. Bak normalde şu sağdaki arkadaş yapmıştı ama devam ki. Ee, cüce. Kanka kesmiş olsun. <laughs> Haruncum, cüce deyince deve yapacaksın oğlum. Manyak herif, bir saat yapmıyorlar. Ee, devam ki. Cücük. <laughs> Gel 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 gel. Gel turunculu gel. Gel hanımefendi sen de gel. <laughs> Bak la oğlum, niye vuramıyorum ben seni? Evet Kasımcan. Kanka sen ne yapıyorsun orada? <laughs> Neyse devam ki. Ee, deve. <laughs> Devam ki. Cücük. Hop gel abicim, gel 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 gel. <laughs> Gel canım, gel gel. Soldaki arkadaş gel sen de, gel abicim gel. Devam ki. Tamam sen, ben seni videodan göreceğim zaten, merak etme, kontrol edeceğim. Cücük. <laughs> Sıkıntı, kendine iyi bak. Deve. Oo, gel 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 gel. Gel abicim gel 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 gel. Biri arkaya kaçtı, gel. Lan sen de yaptın ya, gel buraya gel. Gel. Niye saklanıyorsun, gel. <laughs> Niye adamlara kilitlenmiyor onu anlamadım. Allah Allah. Vallahi kilitlenmiyor. Oğlum. <laughs> Tamam vurayım gel. Sen de öl. O adam vurduysak senin de ölmen lazım White'cim. Kendine iyi bak gel. O da mı yaptı? Biri daha yaptı ama neyse dur. Tam videodan görürüm. Sen yaklaş ya gel. Rahat göreyim. Kankalar yumruk sallamayın birbirinize. Tamam devam ki. Ee, cüce. Vallahi aynı anda yaptığınız gibi. <laughs> Bir de komando ne yapıyorsun burada? Cücük. Cüce. <laughs> Gel abi gel gel. Gel. Vallahi neden kitlemiyor bilmiyorum. Kankacım kendine cici bak. Ya oğlum sen de bir dur Allah aşkına ya. Arkadaş şunu bir dikkatimi dağıtma. Deve. Uuu. Cüce.
En soldaki yaptı. Cüce. Deve. Dere. <laughs> Kankacığım kendine iyi bak pedercim. Ee, kankalar gel gel alana gel. Gel. Neyse tamam başlıyorum hadi. Deve. Cüce. Cüce. Deve. Cücük. Deve. Cüce. Cüce. Deve. Cüce. Deve. <laughs> Kanka gittin, kesmiş olsun. Ee, cüce. Deve. Cücük. Cüce. Kanka sen yaptın. <laughs> Kendine cici bak. Deve. Cücük. Cüce. Deve. Cüce. Dere. <laughs> Kendine iyi bak. Cücük. Cüce. <laughs> Deve. Cüce. Cücük. Dere. Evet. Deve. Cüce. Cüce. Evet. Deve. Kanka kesmiş olsun. <laughs> Ya abicim bak uğraştırma beni abicim, bak alan geliyor zaten. Niye uğraştırıyorsun beni ya? Vallahi bak geberteceğim. Tamam çekil oradan. Çekil. Alana gel gel. Ulan beni ne kadar çok uğraştırdınız bugün ya. Tamam. Cüce. Deve. Kanka kesmiş olsun. Cüce. Kesmiş olsun kankacım. <laughs> Cüce. Deve. Dere. Cüç. Cücük. Cüce. Deve. Deve. Cücük. Deri. Dere. Cüce. Cüce deve. <laughs> Neyse tamam. Cücük. Cüce.
Deve. Cüç. Deve. Dere. Cüce. Lan sağ, tavşan sen yaptın gibi de dur bakalım. Cüce. Cüce. Deve. Dere. Cüç. Deve. Cüce. Cücük. Deve. <laughs> Tavşan sen gittin. Devam ki. Deve. Cüce. Deve. <laughs> Kesmiş olsun. Osman. Osman bak senin ikinci olacağını yine kestiriyordum Osman da. <laughs> Neyse. Allah bak sonunda bitirdik. Uğraştırdılar yine ha. Evet. Kardeşim benim. Siz birbirinizi yiyin orada. Ben bu arkadaşla... Gel canım gel bir öpeyim seni. Tebrik edeyim gel. Gel. La durun karıştırmayın ortalığı. Gel gel. Gel oğlum adını göreyim. Ondan sonra rezil kepaze oluruz gel. <laughs> Adın neymiş? Gel bakayım bir adına. La oğlum V S'yi bırak. V S'yi adını bakacağım adına. Sivitleyici mi kazandı lan? Ulan sivitleyiciye bak sen. <laughs> Sen ne yapıyorsun Ambugi? Ambugi what dört det. Gel lan buraya. <laughs> Yaşasın kötülük. Uç ulan. Uç ulan. Sabahtan beri beni uğraştırıyorsunuz lan. Kanka uçtun kaçamazsın. <laughs> Ah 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 ah. <laughs> Geçmiş olsun Tizrok. Evet, Sivitleyici kazandı. Tebrik ederim Sivitleyici. Sivitleyici benim bildiğim bir yıldır odalara geliyor arkadaşlar. Çocuk belki bir iki kere kazanmıştır. Evet Sivitleyici tebrik ederim canım. Ee, seç bakalım ödülünü. Tek ödül olursa altı yüz elmaslık bir şey seçebilirsin. Sen ne bahtsız bir adamsın Osman. <laughs> Adam hep ikinci oluyor ya. Geçen hafta da ikinci oldu. Osman ben sana inanıyorum la. Çok iyi bir şey başaracaksın bir gün.
Abi bana alok atar mısın abi?
Alok mu?
Alok at abi bana.
Ben sanki sana alok attım gibi hatırlıyorum önceden.
Tá, sen- tá sentindo a energia?
Ama hem de dört tane yumuşak gel atıyorum. Mama. Heh.
Abi dur alok atma, vazgeçtim.
Bir karar ver vallahi.
Ya kulu da çok güzel. Neyse alok at abi bana.
A energia.
Bana alok at.
Tá sentindo a energia?
Ya oğlum ne kararsız bir çocuksun sen. İkizler Burcu musun? Nesin oğlum sen? <laughs> Allah Allah.
Peki abi.
Bu saatten sonra iptal etsem yine iptal etmem. <laughs> Yolladım.
Yok yok alok at abi.
Al canım. Tebrik ederim. Güle güle kullan alokunu. Arkadaşlar umarım keyif almışsınızdır. Ee, sizler de ödüllü odalara katılmak için her cumartesi akşamı saat dokuz ve dokuz otuz arasında Discord adresimizde bulunmayı unutmayın. Discord adresimiz açıklamada. Oradan gelebilirsiniz. Kendinize iyi bakın. Şimdi görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay.